Arkadaşlar selamlar. Bugün arenada analiz dansı gelmiş. 1000-1500 arası <clears throat> bir AP Veigar yapmaya çalışacağım. Eklenti de güzel ama bu güzel olmadı. Şunu al kanka, sen bir ye onu. Ben yukarıdaki cana gidiyorum kanka. Ölme. Fatih ölme. Nasıl yapacağız?
Kemal benim ses var mı lan? Ses varsa emoji at. Tamam. Benim can çok kritik.
1500 veya 2000 AP şey yapabilecek miyiz?
Ne yapacağız buna bilemiyorum.
Ben gidip şunları bir dürtmeye çalışayım.
Kemal ben şu cana gideyim kanka dur. Az dikkatli oyna sen.
Onları da yemedi.
Gel buraya bir tane can atayım sana.
Şunları stun yedirttim. 6 olsaydık burayı garanti almıştık ya. 4 yemedi.
Bir can daha vereyim. Kindred, Kindred. O da bizde, o da bizde.
Tamam, elimden gelenin en iyisini yaptım kanka. Gerisi sende. Ölme ama. Ölme. Ah tamam. Süper.
Oh iyi kayıt diyoruz lan. Ne aldık?
Üçüncü tur.
Ayakkabımızı da çekelim.
300 AP.
Abi %35, 45 tane eder. 35, 45, 50, 80.
Fatih'le matematik.
50, 80. Yani %44 mü varmış? %1, %1 artıyor ya. Evet güzel. İkinci turdan bitirdim anasını satayım. Bir tur sonra biter o. Aman ne diyorum ben? İki tur sonra biter. Aa benim ultiyi çaldı kanka dikkat. Kemal ölme ha. Ulan ben sana ölme diyorum, ben öleceğim. Ben çıktım kanka oradan, öleceğim yoksa.
Bu yüzden tutmamış ya.
Ne durumdayız? Kemal ben öldüm.
Yok olmadı. Bu sefer kötü oynadık.
Ve bunları hallederiz ama ya.
Bir de CTRL 7 atıyor sonda.
Kim attı?
Sylas. Bekle, beklesin o beklesin. 1000 AP olunca ultiden tek yiyince benim eşkalim.
Kanka bu oyunda hiçbir hükmü yok ya. Bir de gitmiş şey almış. İdramit almış.
İşte ondan ölmüyordu. Bir de senin ultiyi aldı zaten.
Evet evet. Aynen aynen.
Kötü oldu. Şey alayım mı bir tane? AP iksiri. Gerçi bir sonraki şeyde alayım. Kim ne yapıyor şimdi?
Hiç gerek yok ya.
Camille Singed'i alırız gibi.
Bunları Camille Kindred bilmiyorum alırız ya.
Kindred pardon, ne Singed? 1500 AP yapar mıyım? Ne diyorsun?
Çok rahat yaparsın.
Şu Veigar'ın pasifine Veigar'ın pasifi gelse güzel olur da. Acaip kötülük.
Aa evet. Ya da şöyle stacklerin artar diyordum yani ondan gelse şöyle.
Zarlarım ya. İki tane zarım var.
Bende de iki zar var ya. Step dansı geldi hiç alamadım valla.
Bu ne? Nereden geliyor kanka? Böyle bir şey mi var?
Var tabii lan.
Adam nereden uçtu lan? Böyle bir şey mi var ya?
Kanka yanlış oynadım. Aa, kaybettik. Kaybettik ya. Kanka şuraya atladı oradan da üstümüze geldi işte direkt. Kendine ne varmış? Mistik yumruk mu? İşte şu Kindred'ın ulti çok bozacak bizi de.
Bozuyor ya. Evet maalesef bozuyor.
Evet. Tam kestim.
Benim ultimi de bozuyor.
Camille'i de ultiyi aldı. Kendini de.
Sylas alır ya.
Aatrox kötü oynuyor. Sylas alır. Aatrox kötü oynuyor. Adam bir tane Q tutturamadı la Sylas'a. Baksana kanka hepsini dodge'ladı ya Sylas.
Sylas iyi oynuyor.
Şey değil. Nedir onun adı?
Aa geldi kanka dediğin. Yetenekler için kazandığın kalıcı yükler 175 artar.
Al gitsin direkt.
Alayım mı?
Al gitsin al. Kiralık katil alayım mı lan? Her tur bir rakibi işaretleyip onun %20 daha fazla hasar almasını ve katliamda fazla yüksek alması.
Her tur bir rakibi katledebilecek miyiz?
İkimiz için de geçerli değil mi bu?
Yok. Pardon. Rakipten birisini işaretliyorsun yani. İşaretliği kesmemiz gerek.
İkimiz için de geçerli mi bu?
Evet geçerli. Ben de kessem oluyor.
O zaman alayım. Alayım o zaman ya. %20 daha fazla hasar vuruyor. Ya birini bile kessek yeter.
Kim işaretledin şimdi mesela? Gözüküyor muydu? Ben göremedim.
Dur bakayım. Silas, Silas, Silas.
Sylas işaretli evet.
Silas bir gitsin.
Kanka gel Katarina'yı tekleyek.
Katarina'yı bekleyelim.
Ya o da senin ultini aldı. Bu her etap böyle mi olacak kanka? Gözünü seveyim ya.
Aynen.
E bunları hayatta alamayacağız o zaman. Senin ultini alıyor. Katarina'ya ulti attım, ulti bastı. Al işte onu da yemedi.
Kötü oldu ya. Ya bunları bilmiyorum. Birkaç item lazım bunlara. İtem olmadan alamayız. Oğlum çok zora girdi lan. Pot alma da. Bunları alırız. Pot alma ya. İtem bitiririz.
Potu bir önceki el aldıydım ya.
Ha. Kanka Silas'a karşı ben belki bir tane Banshee alırım. Ultimi çalamaz en azından. Silas'ın tek counter'ı o çünkü. Aatrox bu arada işaretli.
Tamam.
Gelecek mi lan bunlar? Nasıl oynayacak acaba?
Dürtmeye gideyim. Garen geliyor arkadan.
Aa, arkaya geliyor, arkaya geliyor. Evet. Garen ne kasmış? Ha, Garen'de şey var ha, dikkatli oyna.
Çok güzel ulti lan. Bana bayağı iyi, iyi ulti attı. Burada burada.
Gördüm. Tam ultisine ulti attık. Güzel oldu, güzel.
Güzel. İyi oynadın. Burayı iyi oynadın. İyiydi.
Bura güzeldi ya.
Bize yine Silaslar geliyor ya.
Kanka ben direkt gelsin gelsin. Ben direkt mahvolmuş çektim ama. Bunları ayırmamız lazım ya. Bir ayrı oynasam.
Evet. Harika oynayalım. Ben Katarina'yı keserim. Sen Sylas'a ölme.
Hayır hayır. Ondan bahsetmiyorum. Silas'la Katarina ayrı oynasalar benim ultiyi garanti çalıyor.
Ha. Evet anladım.
Hani benim ultiyi atıyorum boşa atar. O ara Silas'ı tekler ya da Katarina'yı tekleriz, anladın mı? Ben mahvolmuş da çektim zaten.
150 sağlık şey yeter. Aha, hareket hızı.
Bak AP'me bak. 7. tur.
Bayağı iyi. Gel sete vuralım gel.
Ben son vuruş atayım sete şöyle. Tamam.
Şey bilmiyorum. Kimi işaretledim bilmiyorum. Aa, benim ultiyi aldı yine.
Tamam flash attım.
Kanka nasıl yapsak ya?
Ananı şuraya geçemedim ya. Şurada birisi var. Katarina var.
Kanka ben çıktım çıktım, dikkat et dikkat et.
Tamam benim Zhonya'm var. Hep buzum var. Aşağı doğru sana yürüyorum. Ölme ama.
Ya yine mi ya?
Gel gel öldürdüm bunu. Tamam.
Tam işte bak tam bundan bahsediyordum. Ayırmamız gerekiyor derken.
Evet.
Anladın mı? Ha geldi.
Katarina buraya geldi. Tamamdır.
Aynen alırsın aynen. Benim ulti bittikten sonra hiçbir şansları yok ya.
Güzel. Evet ultiyi erken bastı. Bir de benim EM takıldı.
Evet. Katayı kurtaracağım diye artık.
Aynen bir de benim EM takıldı aldık.
Evet. Tam E'yi attı senin E'ye denk geldi.
Reçelli ekmek geldi de bana bir işe yaramaz zaten 2 saniye W ya. Zarlıyorum.
Zorlu zorlu. Arasam acaba şey bulabilir miyiz lan?
Ha zeka küpü geldi. <laughs>
Çok iyi. Oyun seviyor ya.
Kazandık gibi ya. Bu saatten sonra kaybetmeyiz gibi inşallah bakalım.
Şey sıkıntı. Kindred Camille. Şunu aldım.
Bunları da ayrı ayrı oynasak nasıl olur? Sen bir tarafa git ben bir tarafa.
Kim? Garen Aatrox var la, bunları alırız.
Kalkanıma bak. Ha bu Garen Aatrox'muş dur.
Bayağı iyi. Bunları alırız ya.
Aatrox işaretli.
Evet fark ettim mi? Dur kanka.
Aatrox hepsini yedi bekle. Tamam öldüremedim Aatrox'u ya.
Bak.
Aatrox tek yemedi.
Fark ettim. Ha, dikkatli oyna dikkat.
Zhonya'm var daha benim.
Oğlum olan tek yedi bu.
Kanka tek attık. Tamam.
Aynen şu an tek diyeceğim bize. Bu Aatrox'un şeyin matruşkası vardı lan. Bitti demek ki.
Kanka iki tane tekledim ben onu. Ultiyle tek yedi ya.
Ay.
İlk başta dedim ölmedi dedim.
Lan diyorum ne ara gitti bu. Tamam.
Aynen. İlk başta onu tekledim ben gelemedi yanımıza.
Tamam iyi.
Ulan sonuncuduk birinci olduk.
Süper.
<laughs>
Ya bu oyunda zaten biz iyiyiz de.
Silas Katarina dur. Ne alayım?
Bunun, kanka bunlar.
Çetrefil alayım mı bu Silas'a? Ne diyorsun?
Oo süper olur. Süper olur.
Alıyorum.
Allah.
Tamam. Kaç APM olmuş?
Çetrefil.
1474.
Zaten MR'ları sıfır. Çetrefil her türlü iyi çalışacak.
Pot da aldım. İnşallah alırız bunları.
Kemal vuruşa bakıyorum.
Aha ben dördüncü itemi de bitirdim lan.
Bu turu
Şey beşinci item pardon.
kazansak kaybetsek bile şey değil mi?
Oğlum oha.
Her türlü biz.
Kemal kalkana bak. 4500 falan kalkan var lan sende.
Evet. Katarina Allah ölmedi Katarina. Kanka gıdım canı var Katarina'nın.
Tamam ben de. Dur.
Tamam. Ben öleceğim yalnız.
Tamam aldık aldık aldık. Kemal geliyor.
Tamam.
Ha aldın. <laughs>
Güzel.
Yavşak ya.
Ha, bunları eledik son tur.
Kanka, salın ikinci olarak la diyor. Salsa mıydı? Lan üzüldüm ben görmedim vallahi.
Kanka solun ikinci olakla ne demek lan?
Ya biraz önce kaybetseydik bunlar şunlarla kapışacaktı. İkinci olacaklardı. Hesabına göre anladım kadarıyla.
Kanka şu an 1730 AP'm var. Bu tur salak mı? Ne diyorsun? 2000 AP yaparım son tur.
Fark etmez. Olur. Yani fark etmez. <laughs> Ama bir sonraki tur kaybedersek bence oynayalım da.
Evet o kötü olur ya. Neyse oyna oyna. Oyna oyna. Alamazsak alamayız.
Kazanırsak ya kazanırsak yine kaybedersek yine kaybedelim de oynayalım en azından.
<laughs> Kanka kalkana bak. 6000 kalkan var neredeyse.
Evet evet.
Canımın iki katı. Dur şunlara bir Q atacağım, merak ettim.
Kamil'e dikkat et ha. Duvardan.
Ne kadar vuruyor. Oha!
Tamam tamam. Oha.
Şu Kindred'ın canına bak. Gördün mü? Q attım.
Vuruyor lan. Gördüm gördüm.
Tamam bu beni hiçbir türlü kesemez. Tamam şöyle ölsün.
Oğlum adama niye ulti basmadın kimdir?
Dur dur tamam kanka şey olsun. Bu yeniden dirilsin ya.
Dirilsin. Ben de arkasından geliyorum.
Yeniden dirilsin, ben direkt üzerine şöyle bir W atacağım.
Yani.
<laughs>
Keşke Camille ulti atsaydı lan.
Kanka bir tur daha salabilirdik biliyor musun? Bunlar çok basit aldık ya. Ben bu kadar basit olacağını düşünmüyordum.
Ya evet olabilirmiş.
1800 AP falan öyle bitti yani 1800 AP ile.
Ve bu arada bir şey söyleyeyim mi? Sonda beni kesiyorlardı. Hep seni kesemezlerdi ama ya.
Yok beni kesemezlerdi. 6000 kalkanım var. Güzel maçtı.
Sana süper geldi bu arada.
Bana cidden bu sefer iyi geldi.
Zeka küpü, zahmetsiz.
Zekasız, zahmetsiz yük, zeka küpü aynen. Aynı anda üçünün aynı anda gelmesi imkansızdı.
Aynen. Üçü bir arada.
Geldik. Direkt tek attım.
Aynen aynen sana süper geldi. Bana da ilki güzeldi de sonrakiler biraz kötüydü.
Arkadaşlar bir kapanış yapayım. Videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. 1800 AP yapabildim ama sonda salsaydık emin olun 2000-2100'ü geçerdi yani, net diyeyim. 2100-2200 AP olurdu. Sondaki turu salsaydık. Neyse bu şimdilik böyle ilerledim. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.